Siz gidin abi, siz takılın, ben gelmeyeceğim ya, tamam mı? Ya kardeşim niye gelmiyorsun? Neyin inadını yapıyorsun ya? Abicim bak, ben gidip kafede oturmam. Sinemaya gidecekseniz gelirim sizinle. Kardeşim amma inatsın ya. Sonra buluştuğumuzda da sinemaya gideriz, tamam. Hasan bu aralar hiç kankanla ilgilenmiyorum vallahi. Teneffüslerde hep başkalarıyla takılıyorsun. Kanka zaten aynı sırada oturuyoruz oğlum. kırk dakika derste beraberiz lan. Teneffüste ne yapacağız? Çıkışta da beraber eve gidiyoruz zaten. Bu pazar ne yaptın, hiç aramadın sormadın beni. Abicim cumartesi günü zaten akşama kadar beraberdik. Pazar günü niye ben seni arayayım ya? Benim de bir hayatım var. Kanka bir fıkra anlatayım da dinle, çok komik. Temel bir gün yolda son sürat gidiyormuş. Trafik polisi bunu durdurmuş. Ver ehliyetini demiş. Temel de sistemli bir şekilde verdin mi ki istiyorsun demiş. <laughs> Çok komik ya vallahi kanka. Seninle vakit geçirmek çok eğlenceli, yemin ederim ya. Kanka iyi ki buraya geldik ya. Oh mis gibi tertemiz hava, kuş sesleri, süper ya. Şimdi kafeye mafya gitsek şehrin ortasında egzoz gazı bilmem ne. Vallahi iyi ki buraya geldik ya, süper oldu. Kanka yolda konuştuğumuz konuyu da hiç kafana takma. Bence bu işin sonunda en karlı sen çıkacaksın bak, görürsün. Tuğçe sen beni buraya getirdin de abilerin babam falan görüp bizi sevgili zannetmesin. Hayır ya, sevgili falan zannetmezler. Zannetseler de bana bir şey yapmazlar, merak etme. Ya sana bir şey derler diye demiyorum zaten. Bana bir şey derler diye diyorum. Bana ne senden ya? Kanka kütüphaneye gelirken yolda bir kedi gördüm var ya, o kadar tatlı, o kadar güzel, gözlerimin içine baktı baktı böyle, al beni eve götür der gibi, öyle masumdu var ya, o kadar duygulandım ki. Var ya şu okulların açıldığı günü iple çekiyorum ha. Ahmet'le Hasan'dan geçen sene yaptıklarının bütün intikamını almak istiyorum. Buse kimmiş neymiş anlayacaklar. Kanka şuna bakar mısın? Hayat bu işte ya. Ne kadar güzel değil mi? Güzel de telefon çekmiyor yalnız ya. Telefon çekseydi bir ailelerimizi arardık. Ya kanka boş ver ya, rahat ol ya. Ben geldiğimi bile söylemedim buraya ya. Niye arayacağız onları? Ya oğlum gece burada kalacağız, merak ederler lan seni, niye söylemedin? Ya kanka hepimiz özgür insanlarız. İstediğimizi yapabiliriz ya. Sıkıntı yok bence. Kanka bak biz de toplanalım, tamam mı? Bütün sınıfı çağıralım. Ayrıca ilkokulda arkadaş grubumuz vardı ya, onları da çağıralım abi, ayıp olmasın. Halı sahaya gittiğimiz Refikler var ya, onlar da gelsinler. Ben şimdi İngilizce kursuna gidiyorum ya, orada da beş altı tane arkadaşım var, onları da çağıracağım. Oğlum sen bu kadar insanı eve nasıl sığdıracaksın lan? Bu kadar insan ancak Atatürk Olimpiyat Stadı'na sığar. Kanka bu sene beraber oturacağız, tamam mı? Biliyorsun ki ben ders çalışmayı sevmiyorum. E sen de çok zekisin, çok akıllısın, çok çalışkansın. Sen benim ilacımsın, öyle söyleyeyim sana. Tamam kanka tamam, beraber oturacağız dedim ya. Beraber oturacağız da kopya da vereceksin değil mi? Ya tamam tamam, sınavlarda kopya da vereceğim, merak etme.
Apusittin kıllı bacak, Apusittin kıllı bacak, kıl kıl.
Kimler böyle yapabilir arkadaşlar? Yapabilene bir tane tost ısmarlayacağım. Korona vakaları artmış ama bizim sınıfların girişinde yine dezenfektan yok. Şu oturduğumuz masayı bile evden getirdiğim kolonyayla ıslak mendille sildim. Okulun kantini el değiştirmiş. İnşallah kantini yeni alan kişi hijyen kurallarına dikkat ediyordur.